Dostluk Ormanı'nın Sırrı. Bir zamanlar, tüm hayvanların barış içinde yaşadığı, yemyeşil ağaçlarla kaplı bir orman vardı. Bu ormanın adı Dostluk Ormanı'ydı. Bu özel ormanda, her hayvan bir yeteneğiyle tanınırdı. Tavşan Zıpzıp en hızlı koşan, baykuş Bilge en bilgili, tilki Çevik en kurnaz, kaplumbağa Sakin ise en sabırlıydı. Bir gün, ormanda garip bir şey oldu. Gökyüzünde dev bir kara bulut belirdi ve güneşi kapattı. Ağaçlar susuz kalıyor, çiçekler soluyordu. Hayvanlar telaşlandı. Bilge Baykuş bir toplantı düzenledi. "Dostlarım," dedi Bilge, "bu kara bulut ormanın kalbindeki altın çiçeğin gücünü kaybetmesinden kaynaklanıyor. Altın çiçek, dostluğun ve uyumun simgesidir. Ama onun ışığını tekrar canlandırmamız gerekiyor. Bunun için birlik olmalıyız." Hayvanlar, altın çiçeğe ulaşmanın kolay olmadığını biliyordu. Çiçek, ormanın en derin ve tehlikeli bölgesinde, sisli mağaranın içinde saklıydı. Ancak hepsi görev almaya hazırdı. Zıpzıp, "Hızlı koşarak mağaraya ilk ben varabilirim," dedi. Tilki Çevik, "Yol boyunca gizli tuzakları fark ederim," diye ekledi. Kaplumbağa Sakin, "Ben sabırlı olacağım ve çiçeğe zarar vermeden taşıyacağım," dedi. Böylece grup yola koyuldu. Yolda büyük bir nehirle karşılaştılar. Tavşan Zıpzıp nehrin üzerinden atladı ama diğerleri geçemedi. Tilki Çevik etraftan bir ağaç dalı buldu ve hayvanlar bu dalı köprü olarak kullanarak nehri geçti. Daha sonra bir labirente geldiler. Baykuş Bilge, yüksekten uçup labirentin haritasını çıkardı ve doğru yolu gösterdi. Sisli mağaraya ulaştıklarında ise içerisi zifiri karanlıktı. Ateş böcekleri onların yolunu aydınlattı. Sonunda altın çiçeği buldular. Çiçek solmuştu ama hala bir umut ışığı taşıyordu. Tüm hayvanlar ellerinden geldiğince çiçeği canlandırmaya çalıştı. Tavşan rüzgar yarattı, tilki su buldu, kaplumbağa nazikçe çiçeği tuttu. Hepsinin çabasıyla altın çiçek tekrar parladı ve kara bulutlar kayboldu. Ormana tekrar güneş doğdu. Hayvanlar artık sadece dostluğun gücüne değil, birlikte çalışmanın önemine de inanıyordu. Dostluk Ormanı, her zamankinden daha güzel bir yer olmuştu. Ve o günden sonra, ne zaman bir sorun çıksa, hayvanlar bir araya gelir ve dostluğun sihrine inanırlardı.